Söylemeyeyim. Ya değilse? Yok yok. Kesin hamile.
Nazan?
Nazan pufladı. Hediye elindeki süt şişesini tezgaha koydu.
Ömer Bey işe gitmemiş. Bugünleri de gördüm ya.
Evde mi yani?
Evde ya. Kahve istedi odasına. Bugün evde kalacakmış. İşe gitmemiş.
Ben yaparım Hediye abla.
E iyi madem. E, ben de bir Ökkeş'e bakayım.
Çıkıyor. Nazan kahve makinesinin yanına gelmişti. Hediye çıkınca hemen kapıyı kollayarak telefonunu aldı. Aradı, beklerken ileri yürüdü.
Alo Alev Hanım. Ömer Bey bugün işe gitmeyecekmiş.
Biliyorum. Ne yapıyor şimdi, onunla mı?
Bütün sabah yanındaydı. Ben ilaçları bırakmaya gittiğimde o da yine istifra ediyordu.
Nesi olduğunu söylemedi mi peki?
Şey sordum ama
Sordun ama cevap vermedi, öyle mi? Çıldıracağım ya. Ben sana şununla yakınlık kur, konuştur onu demedim mi Nazan?
öyle de
Uzatma. Ne dediysem onu yapsan hadi.
Kapattı.
Beceriksiz.
kapattı.